Amblemine ampulü takıp iş başına gelen siyasi parti 20 yılın sonunda milletimizi evde ampulün düğmesine dokunamaz hale getirdi. Vatandaşı muma, ateşe, gaz lambasına muhtaç etti. Yani Edison bu kadar zulme neden olacağını bilse gerçekten ampulü icat etmezdi. Meydanlar açız açız diye bağırıyor. Vatandaşımız bıraktık eti, sebzeye, meyveye yaklaşamaz oldu. Pazarda çıkma sebze meyve peşinde koşuyor. Halk ekmek kuyruklarında gecenin ayazını yiyor. Bu ülkeyi bu hale kim getirdi? Bunun sorumlusu kim? Tabii ki saray ve onun kibirli başı. Vatandaşımız bu kış yediği ayazı hiç unutmayacaktır. İktidar bazen yozlaştırır. Ama mutlak iktidar mutlaka yozlaştırır. Türkiye 2014'ten bu yana bu gerçeği en acı bir biçimde öğrendi. Öğrenmeye de devam ediyor. Tek kişilik saray rejimi memleketin bereket, milletimizde ağız tadı bırakmadı. Tencereler boşaldı, cepler boşaldı, elektrik faturaları milleti çarptı, akaryakıt, doğalgaz fiyatları yurttaşlarımızı yaktı. Vatandaş saray mamulü pahalılığın altında ezildi gitti. Diğer taraftan sarayın kara kışta yaptığı elektrik zamları zulüm oldu, milletimizi perişan etti. Yılbaşı gecesi elektriğe yaptıkları %52 ile %130 arasındaki korkunç zam fatura olup milletin önüne geldikçe insanlarımız çılgına dönüyor. Doları düşürdük diye caka satan saray elektriğe bu kadar zammı neden yaptığını şu milletimize bir türlü açıklayamıyor. Neden bu kadar fahiş zam yaptınız? Sarayın hangi ihtiyacını karşılamak, hangi saray beslemelerini abad etmek, hangi yandaşları doyurmak için bu fahiş zamları bu milletin sırtına yüklediniz? Böyle bir zulmü bu millet ne gördü ne de yaşadı.